Arkadaşlar yine boyamasını. Evet. Şimdi son olarak şu saçımı ne yapacağız? Ucunu açacağız. Bunu açabilir miyiz? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle. Yani sıkalım sıkalım. Tarağımız burada. Evet, tarağımız. Şimdi şöyle. Açılmıyor arkadaşlar. Zor da açılıyor yani. Çok zor açılıyor. Son olarak arkası kaldı. Sadece şunlar kaldı. Şu altı. Şu altı da yaparsak çok iyi olacak. Neyse. Evet, açtık. Şimdi diğer saçlara gelelim. Onların da ucu açık ama tarayalım yine de biz. Hmm, bakın biraz karışıklık var. Evet, şu lilayı tarayalım da. Bir şey olmadı. Taradık. Seni istemedim. Diğer morumuzu istedik. Ya seni istemiyorum. Bu lila. Hayır, bu mor. Taradık. Güzel olduk. Böyleydi arkadaşlar. Ama devam edeceğiz. Görüşürüz. Parta geçiyoruz galiba.